Yepyeni capcanlı mükemmel bir cuma gününden herkese merhaba sevgili dostlarım. Herkesin cuma günü kutluyorum öncelikle. Evet sevgili arkadaşlar, muhteşem bir Ocak ayı geçirdik. Endekste çok güzel yükselişler sergilendi. Ancak maalesef Şubat ayı pek istediğimiz gibi gitmiyor şu aşamada. Endeks sanki biraz dinlenme moduna geçmiş gibi. Ancak hiç moral bozmuyoruz arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi altı yılında endeksin daha gideceği o kadar çok yol var ki daha yolun başındayız diyebilirim. Endeksten ciddi anlamda para çıkışları da yok. Endeks şu an sadece bir dinlenme aşamasına girdi. Yani Ocak ayının bir sindirmesini yapıyor. Aslında benim bugün sizlere anlatmak istediğim farklı bir konu var arkadaşlar. Dikkatlice dinlerseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. Ben yaklaşık on beş sene bankacılık yaptım arkadaşlar ve dolayısıyla on beş senedir de hatta daha uzun senelerdir bankacılık sektöründe çalışmamdan dolayı finansal piyasalarda da tecrübe sahibiyim. Aklınıza gelebilecek tüm yatırım araçlarını aldım sattım arkadaşlar. Döviz aldım, altın aldım, bitcoin aldım, borsada hisseler aldım. Ancak benim çok net gördüğüm bir şekilde para kazanmanın önüne geçilen bir sistem olduğunu fark ettim. Finansal piyasalarda para kazanmak gerçekten çok zor ama bir o kadar da basit. Nasıl mı? Gerçekten arkadaşlar bunları size anlatmak istiyorum. Öncelikle şu an pozisyon aldığım hisse senetlerinin en az çarpı iki hatta çarpı üç olmasını bekliyorum. Yani önce bir parayı kazanayım, bu işi başardığımı göreyim. Ondan sonra sizlere ne yapılması gerektiğiyle ilgili bilgi vereceğim. Sizler de finansal piyasalardaki tecrübelerinizi yorumların altında belirtebilirsiniz. Bir sohbet ortamı oluşturabiliriz. Benim acelem yok arkadaşlar. İlk önce borsadaki portföyümü iki katına çıkarttıktan sonra ve, e, takipçi sayımı da ciddi bir miktarda arttırdıktan sonra bu işlemleri sizlerle paylaşmayı ve tecrübelerimi sizlere aktarmayı planlıyorum. Benim sizlerden asla bir maddi karşılık beklemem mümkün değil arkadaşlar. Böyle bir şey asla düşünmüyorum. Yani yaptığım işlemlerle ilgili veya açıklayacağım başka bilgilerle ilgili sizlerden bir ücret talep etmeyeceğim. Benim hiçbir şekilde paralı grubum da yok. Şunu da açıkça söylemek istiyorum. Kanalımda paylaştığım hiçbir bilgi asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sadece kendi işlemlerimi sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. İleride belki sizlere bir fikir veririm diye düşündüğüm için bu işlemleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizler de takdir edersiniz ki yüksek takipçiye sahip olmak beni de motive edecek bir durum. Onun için sizlerden kanalıma abone olup bildirim seslerini açmanızı rica ediyorum. Ve sevgili dostlar, biraz önce bahsettiğim gibi o günlere daha çok var. Yani ben şu an için sizlere portföyle ilgili bir paylaşım yapmayacağım tabii ki de. Sizlerle iletişimde kalmak için günlük videolar çekmeye devam edeceğim. Ama günü geldiği zaman sizlerle bu iletişimi ve etkileşimi beraber yapacağız.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Videomun kısaca özeti, sizlerden destek bekliyorum sevgili dostlarım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese bereketli günler dilerim.